Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Matchday oynuyorum. Hemen şöyle rakibin kadrosunu göstereyim. Oo, Ronaldinho, Maradona, Mbappe, Ronaldo, Messi. Böyle bir kadrosu var. Bizim kadromuz şu şekilde. Yedeklerimde Messi oynuyorum ama Mbappe, Neymar var. Kırmızı ama ikisini oynatıyorum arkadaşlar. Çünkü inanın hani forvetimde Lewandowski oynattım başta. Çok kötü oynadı. Hani böyle kafaları falan vuramadı yani. Yani bugün aslında çok kriz bir maç. Yani çok böyle sinir bir oyun geçiriyorum ama hadi bakalım. Yani Rijkaard Messi'den kafa topu alamıyor mesela hani. Sonra mesela hani Messi vuruyor, sonra Rijkaard onu yakalayamıyor. Messi arkasından geliyor, alıyor falan, böyle tuhaf tuhaf şeyler. Ve futbol stadyumundayız. Rakip başlıyor. Cruyff'la hemen şöyle geri çekiyorum Cruyff'u. Aldık onu. Ah be. Faulü durdurduk. Maradona. Allah. Bu arada arkadaşlar yani neden kaleci Szczesny var diyebilirsiniz. Yani Szczesny'yi hiç oynatamadım. Çok da beğendiğim bir kaleci aslında. Hadi böyle bir deneyeyim dedim ama hiç beni şey yapmadı yani böyle. Ya saksak hareketler yapmadı yani. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Vurun bak bak. Işığı yanmıyor. Yani durdur, iptal edemedim. Ah ah. Sergio Ramos, Ronaldinho, Messi. Hector Bellerin aldı. Vur Hector Bellerin. Şimdi Rijkaard. Attı pasını. Ah, Valverde aldı. Ronaldo. Attı pasını Davies. Şimdi attı pasını bir daha geçti. Dembele. Ya Dembele abicim ne yapıyorsun? Niye duruyorsun ya? Aha. Allah'ım yarabbim ya. Rijkaard. Dembele. Onu atmadım. Maradona'ya attım. Hadi. Oblak aldı. Şu yukarı kapattım. Tamam. Vuramayabilirim ona ama. Olsun, sıkıntı yok. Aldım aldım. Bak. Manolas attı pasını Rijkaard. Rijkaard şimdi attı pasını Dembele.
Aha. Aldım aldım. Ya ne oluyor abicim? Ne oluyor ya? Vurdum gitsin diye vurdum ya. Oblak. Maldini vurursun ama. İyi lan. Eyvah eyvah. Maldini ileri çıkarttım. Ama aldım. Rijkaard. Attı pasını oradan Maradona attı. Abi takıldı ya. Adama takıldı. Tamam, sıkıntı yok. Mbappe. Maldini vurdu. Rijkaard. Messi. Maradona. Cruyff. Tekrar Maradona. Ay Cruyff. Benden şeyler gitti. Ah be. Aha. Hayale çalım yapayım dedim de olmadı. Hani böyle adam böyle bir şey yapacağımı düşünsün diye yaptım ama adam dümdüz koşturdu da. Aha aldım. Maldini. Attı pasını. Döndürmedik adamı ya. Rijkaard attı bir daha Maradona. Attı şimdi. Dembele Davis'i gördü. Davis. Ona değil be ya. Vur lan. Vur. Oo! Kaleciye bak. O nasıl çıkarttı lan oradan? Oha ya. Yok artık ya. Messi. Aha. Ya Cruyff onun için bir kontrol. Allah rızası için ya. Vurdun ha. Hector. Messi. Iniesta. Ya Cruyff. Aldım aldım aldım. Cruyff. Bırak lan beni. Attı pasını. Mara. Ya abi Sulay'la vurdum ya. Her neyse. Maradona ile başladık. Rijkaard. Attı pasını. Hadi. Aha. Alamadım. Aldım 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 aldım. Aldım. Oha. Ne koydu be. Oraya atmadım. Oraya atmadım. Çıkmaz o. Allah'ım yarabbim ya. Kapattım hemen şurayı. Ronaldinho. Çok sakat yerler orası için. O hiçbir şey yok. Ama at artık. Yani koyacağım bir tane ayak koyacaksın ya. Cruyff gidiyor. Bak Maradona görüyorsunuz değil mi? Bana doğru geliyor. Geri zekalı ya. Maldini ileri çıkarttım yanlışlıkla. Hector Bellerin. Messi. Şöyle kaçacaksın işte ya.
Sıkıntı yok. Kapattık. Aldım aldım. Al artık. Heh. Al artık, benim canımı sıkma. Iniesta. Dembele. Attı pasını Maradona. Orada Cruyff. Cruyff attı pasını orada Lionel. Çok bola götü geçiyor her şey haberiniz olsun yani. Hiç pasım geçmiyor aslında da geçiyor yani. Rijkaard. Kapatıyorum Rijkaard'la. Davis. Vuracağım ben de. Vuruşa bak. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldım. Cruyff. Messi. Cruyff'a doğru. Ramos. Pek çıkar o, çıkar, elleme. Bak 68 bir oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Aa, şöyle. Şuraya Neymar alacağım. Şuraya Inzaghi. Şuraya da Mbappe. Allah dur. Hemen şöyle şöyle. Yani kırmızı olsa bile alıyorum arkadaşlar. Umurumda değil ya yani. Emin olun diğerlerinden daha iyi. Law'dan daha iyi. İşte ne bileyim. Lewandowski'den daha iyi. Ronaldo'yu alacağım oraya. Ona tırsıyorum yani bir bok yapamayacak diye. Çünkü Lewandowski aynı gibi bir şeyler yani. Ondan boş ver dedim yani. Alma. Tamam, sıkıntı yok. Al. Lan ne Verratti'ymiş ya. Açıktı. Aldım gene. Şöyle yaptım. Messi. Messi döndü. Ah be. Orada bir R2 yapacaktım, yapamadım. Bak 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 abi. Faul. Faul hoca. Beni oraya çoğalttılar hoca oraya. Yani affedersen beni oraya... Aha ben... Çok iyi çok iyi. Sıkıntı yok. Iniesta. Attı pasını orada. Benden... Heh, tamam bende. Sıkıntı yok. Şöyle. Şöyle. Geçtim. Lionel Messi. Lionel Messi. Burada bir çift vuruş. Şurada Lionel Messi. Adam ağlamaya gitti. Lionel Messi. Çok iyiydi ama. Orada çift vuruş tam vaktine yaptım. Ben nasıl yaptım bilmiyorum ama. Çok tam vaktinde oldu yani orada çift vuruş. Aldı. Adam João Felix'i mi aldı lan? Yoksa almış mıydı? Ya bak bak. Tamam, sıkıntı yok. At artık Iniesta. Neymar. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. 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 Hadi be. Çık.
Aa, ne oluyor? Tamam, sıkıntı yok. Maldini vurursun ona. Tamam, çok. Eyvah eyvah eyvah. Şivezini aldın değil mi oğlum? Çok güzel. Şuraya şöyle at artık. Heh, tamam. Orada Hector Bellerin. Şöyle bir uzun göndereceğim. Mbappe. Gelmedi Mbappe'ye. Şöyle. Allah. Çok sıkıntı oldu. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu. Tutun artık adamı. Adamı artık tutun. Var ya sıyırdı ha. Güzel bir maç oldu. Saat kaç şu an? Şöyle bir bakacağım. Bakamıyorum. Saat 16. Bu videoyu ben 17 gibi falan atarım. Neden? Çünkü şey de yaparım büyük ihtimalle. Şu an Meh'te oynuyorum. Anlamışsınız zaten. Bakalım ne kadar şey oldu. Hemen şunları da şöyle yapalım. GP. Bu ara 65 MyClub param var ama 30'da bir gün girdiğim için verdi. Haftanın sonu olduğu için. Tamam tamam. Oo. Tamam. Bu maçtan sonra ben hemen geliyorum. Hadi hoşça kalın. Bu videoyu attıktan sonra bir top açılımı gelecek 200 MyClub parasıyla. Hadi hoşça kalın.